Modüler TYT 3 fasikülündeki test 26 küre ile ilgili ve bunun çözümlerine başlıyorum. Şimdi birinci soruyu dikkatli okuduğunuzda yarıçapı 5, yüksekliği 19 olan silindirin içinde yüksekliği 13 olan bir su var. Ve bunun içine yarıçapı 3 olan küreler atıldığında taşan suyun hacmini sormuş. Bir kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küpten 36 pi'dir. Silindirin içindeki suyun hacmi pi r kare çarpı h'tan 150 pi'dir. Ve 5 tane küre attığımda 180 pi'lik hacim oluşur. İçindeki suyun miktarı 150 pi'di. 180 pi'den 150 pi'yi çıkardım. Taşan suyun hacmi 30 pi'dir. İkinci soruda yarıçapı 3 olan kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küpte yerine koyuyorum 36 pi. Üçüncü soruda bir kürenin hacmi 36 pi. 4 bölü 3 pi r küp 36 pi'ye eşit. R buradan 3 çıkar. Ve silindirin içinde üst üste 5 tane küre var. Bunların yarıçaplarının toplamı silindirin yüksekliğini verir 30. Ve silindirin hacmi pi r kare çarpı h'tan. Pi çarpı 3'ün karesi çarpı 30'dan 270 pi'dir. Doğru cevap C şıkkı. Dördüncü soruda oluşturduğum dik üçgene dikkat edin. OO1'in 2 kök 3 ve pembe ile taradığı dairenin alanı 24 pi ise. Bunun yarıçapı 2 kök 6 ve dik üçgen Pisagor'dan. Kürenin yarıçapı 6 birimdir. Ve kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küpte. R yerine 6 yazıyorum, 288 pi. Doğru cevap A şıkkı. Beşinci soruda bir küre ile koninin yarıçapları eşit. Bunlara R dedim. Kürenin hacmi koninin hacminin 2 katıymış. 4 bölü 3 pi r küp. Pi r kare çarpı h bölü 3'ün 2 katıymış. H buradan 2R çıkar, bana da onu sormuş. Altıncı soruda döndürme sorusu. Verilen yarım daire x ekseni etrafında 360 derece döndürüldüğünde yarıçapı 2 olan bir küre oluşur. Ve bu kürenin hacmini sormuş. 4 bölü 3 pi r küpte yerine yazıyorum. R yerine 2 yazdığımda doğru cevap D şıkkı. 7. soruda yarıçapı 6 olan küre şeklindeki bir demir bilye eritilerek yarıçapı 3 olan küre şeklindeki kaç bilye elde edilir? Tabii ki hacmine böleceğim. 4 bölü 3 pi r küpte R yerine 6 yazdım. 4 bölü 3 pi r küpte R yerine 3 yazdım ve kaç tane olduğunu sorduğu için oraya da x dedim. X buradan 8'dir. Doğru cevap B şıkkı.
Yarıçapı 3 olan bir altın küre ile yarıçapı 6 olan yarım küre eritilerek yüksekliği 12 olan bir dik koni elde ediliyor. Buna göre koninin taban yarıçapını sormuş. Hacimlerini eşitledim. Yarıçapı 3 olan kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küpte R yerine 3 yazdım. Yarıçapı 6 olan yarım küre demiş. 4 bölü 3 pi r küpü 2'ye böldüm yarım olduğu için ve bunların toplamı yüksekliği 12 olan dik koninin hacmine eşit. Pi r kare çarpı 12 bölü 3'e eşitledim. Ve işlemler yapıldığında yarıçap 3 kök 5 bulunur. Doğru cevap C şıkkı. Şimdi birinci şekilde yüksekliği 14 olan bir silindirin üstünde yüksekliği h olan bir koni var. Ve buradaki suyun hacmi ters çevrildiğinde ikinci şekildeki suyun hacmine eşittir. Ve ikinci şekildeki suyun yüksekliği 22. Koninin yüksekliği h olduğu için orada geri kalan yükseklik 22 eksi h'tır. Ve hacimler birbirine eşitlendiğinde birinci şekildeki suyun hacmi pi r kare çarpı h'tan. Pi r kare çarpı 14. Şimdi ikinci şekle baktığımızda bir koninin hacmini bir de silindirin hacmini bulup ekleyeceğim. Koninin hacmi pi r kare çarpı h bölü 3. Silindirin hacmi pi r kare çarpı 22 eksi h. Bu işlemler yapıldığında yükseklik 12 bulunur. Doğru cevap D şıkkı. 10. soruda yarım küre ile koni birleştirilmiş ve oluşan cismin yüzey alanı diyor. Son şekle baktığınızda bir yarım küre bir de koninin yanal alanı gelecek. Yarım küre 4 pi r kareyi 2'ye böldüm. Koninin yanal alanı pi r a. Yerine yazdığımda doğru cevap 33 pi. E şıkkı. 11'de taban alanı 64 pi ise yarıçapı 8 olur. Yüksekliği 15. 8, 15, 17'den PB uzunluğu 17'dir. Bunun içine yerleştirilecek kürenin yarıçapını sormuş. Şimdi çizdiğim şekle dikkat edin. Kürenin yarıçapına R dedim. Yarıçap teğete dik R'leri yerleştirdim. Çizilen teğetler eşit olduğu için 8 8'leri yazdım. 17'den 8'i çıkardım 9. Ve yukarıdaki dik üçgende Pisagor. Pisagor yapıldığında yarıçap 4,8'dir. Doğru cevap B şıkkı. 12'de suyun yüksekliği 3. İkinci şekilde yerine yazdım. Yarıçap 5 olduğu için tabii ki 2 kalır. Ve benzerlikten 1 bölü 2 oranından 4'ü buldum. Bana BH'yi sormuş. Doğru cevap 7. Yani A şıkkı.